yirmi beş bin ile otuz bin arası ekran kartı önerisi. A M D'nin güçlü R D N A iki mimarisine sahip, üstün soğutma sistemi ve şık tasarımıyla öne çıkan, dört K ve yüksek F P S oyun deneyimi sunan bir ekran kartıdır. Nvidia'nın en yeni mimarisiyle çalışan, bin seksen p ve bin dört yüz kırk p oyunlarda yüksek performans sunan, kompakt ve şık tasarımıyla dikkat çeken bir ekran kartıdır. A M D'nin R D N A üç mimarisine sahip, çift fanlı soğutma sistemi ve fabrikada hız aşırtma ile güçlendirilmiş, dört K oyunlarda yüksek performans sunan, on altı gigabayt G D D R altı bellekli bir ekran kartıdır. bin dört yüz kırk p oyunlarda yüksek performans sunan, çift fanlı soğutma sistemi ve on iki gigabayt G D D R altı X bellek ile donatılmış, Nvidia'nın en yeni mimarisi Ada Lovelace ile çalışan bir ekran kartıdır. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.